İç Mimar Sisters kanalımıza hoş geldiniz. Ben İç Mimar Nagihan. Bu da kızım Köpük. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Hadi başlayalım. Işığı ağacın arkasından itibaren yerleştireceğim. Yoğunluklu olarak şu bölümde ışık olmasını istiyorum. Ama eğer sizin ağacınız pencere önündeyse veya her tarafa hakim bir yerdeyse sizin ağacın tamamını ışıltılı bir hale getirmeniz için ışık kullanmanız gerekiyor. Şöyle ışığı bırakıyorum ve tepe yıldızına geçiyorum. Bu tepe yıldızı beni geçen sene çok üzmüştü. Bu sene üzmeyeceğini söyledi. <laughs> Keskimi buldum. İki tane parça. Telimi yıldızın içinden geçirdim. Diğerini de şuradan geçireceğim. Buradaki spiral çok gereksiz. Onun için onu yok etmeye çalışacağım. Yok etmeye çalışıyorum. Evet. Demir çok sert. Neslihan. <laughs> Sadece dış tabanında biraz şeyi zedelendi, o kadar.
Sim.
Başardım! Evet. <laughs> Ay çok mutluyum şu anda. Evet. Neslihan bana müzik açmıyorsun. Kendi müziğimi kendim yapıyorum. Konsepte uygun müzik istiyorum.
Arada koyarım müzik. Montajda.
Ağacın ışıklarını yaprak telle ara ara sabitliyorum gerekli durumlarda. Sıra geldi en sevdiğim ışıklara. Evet.
Bazı ampuller yanmıyor gibi, bana öyle geliyor herhalde.
Sana öyle geliyor çünkü çok zayıf. Bunun ışığı daha güçlü aldığımızınki.
Allah Allah.
No.
Güçlü ama çirkin, zayıf ama güzel.
<laughs> Adaletsiz dünya.
<laughs> Vallahi öyle.
Işıkları tekrar sabitliyorum. Yani tekrar değil, yeni ışıkları sabitliyorum.
Baştan.
Başta. Işıkları sabitliyorum. Ağaçta jüt kurdele kullanacağım. Geçen sene bu delikli jüt kurdeleyi kullanmıştım. Bu sene daha farklı olsun istedim. Bunu kullanacağım. Ağaçtaki rustik görüntüyü güçlendirmek için ahşap boncukları ekleyeceğim şimdi. Farklı desenlerde olan bu topları yerleştirmeye başlayacağım. Bunları geçen sene Ikea'dan almıştık hatırlarsanız. Bu desenli olan topların ön tarafta görünmesini istemiyorum. Sadece ağacın arka tarafına yerleştireceğim. Işıltı vermesi için. Bunları geçen sene yapmıştık. Balon ip videomuzdan izleyebilirsiniz nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız eğer.
Linki nereye koyacağız?
Buraya ya da buraya. <laughs> Bunu sadece etek kısmına koyuyorum.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Tüm ağacın dekorunu tamamladım ama bana göre biraz daha ışığa ihtiyacı var. Bu nedenle ek olarak daha çok ışıklandırılmasını istediğim yerlere perilet yerleştireceğim.
La la, sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
Ağacımızı süsledik. Ağaçta ağırlıklı olarak rustik öğeler mevcut. Ama araya serpiştirilmiş küçük vintage dokunuşlar da var tabii ki. 5 adet ışık kullanıldı bu ağaçta. 2 tane perilet, 2 tane ampul, bir tane şeffaf ampul tarzında aydınlatma tercih ettik. Normalde en son eklediğim periletleri kullanmaya niyetimiz pek yoktu. Ancak ışık yeterli gelmediği için arada periledi de kullanmayı tercih ettik. O da çok güzel bir ışıltı verdi ağaca. Bu nedenle ağacınızda periledi kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ne kadar çok ışık, o kadar güzel ağaç. Bu nedenle ışıkları olabildiğince fazla kullanmanızı tavsiye ederim. Hatırlarsanız geçen seneki yılbaşı ağacımızda daha farklı materyaller kullanmıştık. Geçen senenin ön planda olan materyali rafya ve delikli jüt kurdeleydi. Ancak bu sene onların yerini ince jüt kurdele ve ahşap boncuk aldı. Ağaçta ağırlıklı olarak kırmızı ve toprak tonları, yer yerde altın rengi kullanmayı tercih ettik. Ağaçta yılbaşının vazgeçilmezi olan geyik figürünü bolca kullandık. Hatta yetinmedik, üzerimizde de kullandık. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bizi ilk kez izliyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>